Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Jhin bölümündeyiz. Dördü seven arkadaşımızın bölümündeyiz. Yanımda da Doğan var.
Ben 5'i seviyorum.
Mid'de Zoe oynuyor. Hoş geldin. Hoş geldin Doğan.
Zoe kaç harf? 3 harfli. Hoş buldum abi.
Ne?
Hoş buldum abi.
Yok, Zoe'de neyi seviyor mu dedin?
Ben 5'i seviyorum dedim de Zoe kaç harfli dedim. Sonra düşündüm 3 harfli lan dedim.
He, okey, olur. Olur.
Keşke 5 harfli olsaymışsın be. Aa, aslında 5 harfli olabilir.
Zoe 3 harfli.
Ay olmazmış. Zoe'm yazsam yok 4. 5 etmiyor. Yapacak bir şey yok.
Allah'ım yarabbim. Neyse. Jhin'in pasifi kendisi vuruş yaptıkça kendisine hareket hızı kazandırıyor. Yani vurdukça hızlanıyorsunuz. Q'suyla beraber 4 tane bomba yolluyorsunuz. 4 kere sekiyor ve hasar vuruyor. W'suyla beraber vurdukça da hasarı artıyormuş.
Vurdukça hasarı artıyor. Vurdukça değil aslında, öldürdükçe. Yani atıyorsun.
Öldürdükçe arasında artıyor oğlum ya. Değil mi?
Benim kafam karıştı pardon.
Karşıdaki kişiyi katlederse hasarı artarak yüklenerek gidiyor.
Aynen.
W'suyla beraber uzun bir hatta bir atış yapıyorsunuz. Ama karşıdaki insan işaretli ise yerine sabitliyorsunuz. E ile beraber yere bir tane çiçek kapanı koyuyorsunuz. Çiçek kapanına basan kişiler hem işaretleniyor hem de hasar yiyor aynı bölge içerisinde. Dördüncü ve ultisi. Ultisinde bir tane alanda yer açıyorsunuz. Hasarınızı 4 tane atabileceğiniz büyük bir mermileriniz oluyor. Karşıdaki insana hasar vurmaya başlıyorsunuz. Şöyle bir dörtlü vuruş yapalım şuna. Karşımızda Thresh Ezreal ikilisi var. Sapık ikililer. Şu Ezreal'in az bir yaklaşmasını bekliyorum. Aslında iyi yaklaşmadı ama. Sana kolay gelsin Doğan.
Ne kadar kötü oynadım ya.
Karşında ne güzel sapık var.
He, aslında öldü biliyor musun? Bir daha aynı şeyi yapacak ve evet. Görüşürüz. Yani ne bekliyordun ki?
Ya sana ya sana <laughs> vuracağım. Adamlar ne güzel kaçıyor lan öyle.
Dövdünüz mü abi adamı?
Aa, aa. Evet.
Helal.
Öldük de benim farmlarımı çalıyor bu arkadaş. Şikayetçi olabiliyoruz mu?
Valla 155'i ararım ha.
Ara ara gelsin.
Vallahi bak 155'i ararım.
Sola yardıma gitsem mi ki? Gidilir aslında biliyor musun? Çok iyi kill çalınır.
Kolay gelsin. Şöyle kuleye vursam nasıl olur?
Ya da vazgeçtim ya, gitmeyeceğim. Gidersem
Niye? Yukarıda mı? Yukarıya mı gideceğim?
Solo'ya gidecektim lan.
Git.
Yasuo sen var ya hakikaten.
Ne oldu ki?
Hani o bayağı hani
Evet. <laughs> Aa!
Kör oldum. Hani çok kötü ya.
Ezreal sıçrattı. Kör oldu. Ne yaptı lan o?
NANI?
Lan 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 lan. Ay, Brand ayrı failledi, ben ayrı failledim. Neyse sıkıntı yok.
Allah'tan orayı izlemiyordum.
Yok yok. Brand ayrı failledi. İyiyiz şu anda da. İyiyiz de yani.
İyiyiz ama failliyoruz.
Ya şimdi şey yaptı. Ben Ezreal'ın sıçratmasına şöyle garip garip bakıyordum. Sağa doğru bir adım attım. Hook geldi. Thresh'in hook geçti. Adamı tuttu. Arkamda tabii Brand olduğu için Brand'i tuttu. <laughs>
<laughs> Adama tuttu deyince anladım onu. Yoksa kendi arkadaşına değil yani.
Nasıl yani ya?
Adama tuttu dediğinde anlayabiliyorum hani Brand'e tuttuğunu. Başka kime tutabilir?
Hmm. Çok enteresan <laughs> oluyor.
Ha, öyle bir anlatıyorsun ki sanki adama deyince hani kime hani diye düşünecekmişim gibi anlatıyorsun. Ama anladım yani.
Aynen öyle. Bizim Brand özel operasyonlar düzenlemeyi düşünüyor şu anda.
Çünkü ben zeki bir insanım. Yasuo git. Yasuo bak git.
Böyle koridora biraz filizleyip. Ay anam.
Oğlum onu koyunca ne olacak? Bana fazladan para geliyor.
Tuttum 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 tuttum. Gel buraya gel gel gel. Gel kaçma. Gel yapma yapma yapma. Ya bu arkadaşla biz niye geçinemiyoruz? Aa arkamız arkamız arkamız. Lütfen.
Allah'ım.
Lan lan oğlum bir yardım edin la bize. Lan oğlum. Aha. Bizim Brand biraz ateşli.
Yok amına.
Brand'de biraz ateş var. <laughs> Ne oldu?
Saldırıya uğradım. Ölmedim.
Lan oğlum Jack Smith'te miydi?
Mide geldi.
Ha doğru.
Anladım abi. Klasik Yasuo. 3-0'dan döndür zaten. Sana oyunu vereyim. Daha başka bir şey istemiyorum sana.
Sakin. Sakin su iç.
Sakin su iç. <laughs> Nasıl sakin su içeyim abi, sinirlendim rakibe. O ne dediğini görmüyor musun? Ayıp. Kötü insanlar. Bu da kötü insanlar cemiyetinden. Oğlum bu cemiyetten niye kurtulamıyorum ben ya? Bu arada Yasuo size geliyor. Çıksanız oradan.
Sen daha vuraydım. Görmüyorum.
Sonra vurursun, sonra vurursun. Bak Yasuo geldi. Azıcık kardeşin de vursun. <laughs>
<laughs> Ya soya hasar vuruyor mu az bir şey?
Yok gerek yok. Ben onu gelince darmaduman ederim zaten.
Hop Ezreal'in kafasında. Hop. İyi anlaşıyoruz, iyi anlaşıyoruz da. Brand çok şey ya. Atak oynamayı seviyor.
Bu zamanda iyi anlaşan support bulmak zor abi.
Öyle anlaşma değil. Anlaşmayı bozuyor aslında. Ay be.
Anlaşmayı bozuyor derken. Ne anlaşması bu?
Bak böyle anlaşma. Bak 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 bak.
Lan totem atamıyorum. Hah. Yasuo'yu ben çeşitli deneylerimde kullanıyorum. Acaba ne kadar düz vurabilirim? W'm ne kadar iyi vurabiliyor? İşte efendim ondan sonra E'mi attıktan sonra düz vurursam ne kadar vurabilirim? Bunun gibi çeşitli deneylerimde Yasuo'yu kullanıyorum.
Hı, olur.
Ya açıkçası öneririm. Nedenini söyleyeyim. Şimdi Yasuo'nun kalkanı olduğu için hem W kalkanı hem pasifi.
Ah be.
Hani deneyiniz biraz daha zor oluyor. Ama bakın çok efektif bir deneyim. Hani karşınızdaki Yasuo'ya her türlü şeyi uygulayabiliyorsunuz. Çünkü adamın hani pasif kalkanı olduğu için direkt olarak ne kadar hasar vereceğinizi falan da anlayabiliyorsunuz yani. Hani mesela aim olmadan ne kadar hasar vurabilirim gibi deneyebiliyorsunuz yani. O açıdan gerçekten çok iyi bir deney ürünü.
Hadi ben dönüyorum ya.
Bu yüzden tavsiye ederim ya açıkçası.
Ne diyor bu?
Ana Yasuo'yu benden başka kim öldürdü? Ha öyle bir öldürdü. Tamam.
Ya sen nasıl bir kör... Neyse.
Ne oldu abi?
Karşıdaki şeyden bahsediyorum ya. Thresh'ten bahsediyorum ya.
Allah Yasuo'ya Ayşe'ye hortuma kafa attım.
O sıkıntı değil ya. At atabildiğin kadarını.
Yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA.
Bizim birim nasıl 5 seviyor lan? Ha ben fazla seviyeyim.
Galiba bizim adam ölecek.
Mid yok.
Mid mi yok? Oradadır, orada iyi bak.
Bak geldi.
Yak şunu ya, yak ya, yak şunu. Boş ver onu, boş. Ya güzel başlıyoruz. Oynatmıyor ama ya. Bir de bunun mermileri çok az ya. 4 tane kurşun koymuşlar. Ayıp bir şey la.
Ama var ya ne biçim vuruyor çar ya.
Of. O skillini atmasaydı var ya. Üf. Açayım mı son perdeyi ya?
Çok eğlenceli ya. Benim elimde bu arada flash varmış lan, tutuştur zannettim ben onu.
La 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 ben ölüyorum. Ne yaptı bunlar?
RP.
Ne yaptı la bunlar?
Rakip mi?
He.
Orada ben kendime çok güveniyorum. Hemen MC'yi çekiyorum. Geliyorum şimdi.
Arkamızdan gelen Yasuo olur mu?
Yok, Yasuo base'de.
Ne yapıyor ki be?
O oturuyor. O günlük olarak base'de takılıyor ya. Adam da ne yapacağını şaşırdı büyük ihtimalle, base'de ne yapacağım. Yani çok fazla zaman geçiriyor. Hani biz şimdi karantinadayız ya.
Hı.
Yasuo da bir nevi karantinada. Benden korunuyor.
Geldim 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 geldim. O Jax'ı bana gösterin. Jax'ı bana göster. Jax'ı bana göster. Göstersene Jax'ı bana.
Burada.
Nerede?
Şurada.
Vurdum. Tuttum tuttum. Nice.
Çaldı ya.
Sen çaldın oğlum.
Adam çaldı. Kill adamda kaldı.
Aa dur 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 dur. Bana 30 gold lazım. Bir tane bir tane barikat ya da bir tane milyon.
Ha.
Allah rızası için. Lan alamadım. Alamadım barikatı. Alo.
Bir dakika bir dakika, bota gidip kill alıyorum.
Ne, nasıl lan? Tamam ben parayı aldım. Görüşürüz. İyi sen de kili aldın galiba.
Ya ben kötü insan aldım şu an, elime hiçbir şey geçmedi.
<laughs> Kötü insan aldım. Demiş. Geliyorum. Bota.
Ya o kadar çok vuruyorum, bari bir AMK kılıcıyla değerlendireyim. Yapmayın. Yapmayın. Yanarız, yanarız, yapmayın.
Sen <laughs> mide git diyecektim de geri gidiyorum şimdi de.
Ben döndüm de karşına bir tane delikanlı gelebilir, dikkat et.
Yani delikanlı dalmaz bile bana, korkuyor benden.
Jax mı? Dalarla.
Yok korkuyor. Yasuo sen de hakikaten iş var ha. Çok iyi oynuyorsun kanka. Sporcu olmayı falan düşündün mü?
Aa!
Düşün düşün bak, çok iyisin.
La la la. Yardım.
Geliyorum.
Ya abi ya. Gelmesen de olur. Bir artistlik yapayım dedim de onlar da bana artistliğin bedelini sordular.
Bir artistlik ne kadar lan? Bir artistlik ne kadar lan?
Bu maçta yavaşlatanlar var. Atiklik alayım ya. Ne yapacaksın? Çarpma atacaksın adama.
Yo.
At çarpıyı at, at ölsün. Aha.
Öldü zaten.
Yanmadı ki. Yandı mı? Yandı.
Yandı.
O Thresh çok şey yapıyor la.
<laughs>
Çok şekil şükür yapıyor. Bir vurmamız yok mu?
Vurayım abi.
Yasuo zaten umudu kesmiş midde hala var. <laughs> Lan lan ölüyor musun sen?
Bir tık.
Anladım abi. Yok ölmezsin ya. Geldim. Perdeyi açtım. Ama hop güm.
Zonya'sını bastı.
Tuttum. Tuttum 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 tuttum. Sen vurayım. Tamam. Bunun bana saldırma olasılığı nedir?
Dikkat et abi.
Oo,
Saldırır büyük ihtimal çünkü yüksek oranda kötü insanlık içeriyor. Uf. Kafasına nasıl koydun öyle?
kafası yarıldı.
Bunu da alalım.
Bu bana saldırı biliyor musun?
Jax saldırır ya. Hiç korkmaz. Gözü kara deliyim.
Deliyim ben deliyim.
O değil, o değil.
O değil mi?
Yakarım Roma'yı da ben yakarım. Ben gözü kara değil.
He, Hande Yener miydi?
Bilmiyorum ki. Şarkı var aklımda sadece. Söyleyen yok.
<laughs> Nasıl lan?
Ben çoğu şarkının söyleyenini bilmiyorum.
Ne demek?
Kulağıma iyi geliyorsa tamam. Bu kadar.
Salaksın ki.
Kuleyi alacağım ama yardım yok mu ya? Mermi yetmiyor biliyor musun? Bir tane dokun, bir tane dokun, dokun.
Abi sana diyorum o kadar. Ordu'dan, Runeterra'dan mermi desteği alsana.
Nereden?
Runeterra'dan.
Rünet Dara'dan mı? O ne o?
Runeterra'dan.
O ne?
Bu Yasuo'ya bir tane vursam.
LoL'ün evrenin adı Runeterra değil miydi?
Bir tane vursam. Bir tane de şöyle vursam.
Yok öyle.
Bir tane de şöyle vursam. <laughs> Ne olur? <laughs> Şuna ben bir tane daha vursam. Arkamızda biri var lan.
Kardeşim siz Allah'a emanet, ben kaçıyorum.
Arkamızda biri var lan.
Sen de gel.
Takılıyoruz burada. Red Red yokmuş.
Takılın abi. Benden size bir çay falan ikram etmemi isterseniz onu da getirebilirim zaten.
Tabii olur. Ne yardım edeyim.
Yasuo ne biçim fitlemiş lan, 0-10.
Kime fitnemiş?
Bana fitledi ya.
Vaysa.
Abi işte kötü oyuncu. Kötü oyuncu artı kötü insan. İkisi birlikte olunca yani tedaviler cevap veremiyorlar.
Gel gel bota gel de biraz eğlenek ya.
Tedaviler yetersiz. Geleceğim şu mid kulesini açayım da.
Bu adam bize dalacak.
Ben mid inisini de açarım herhalde lan. Yok be. Rüya olur herhalde o.
Yok la hepsi burada. Dört kişi buradalar zaten. Tuttum. Tamam. <laughs>
Ben de tutamadım, merak etme. <laughs> Yalnız değilsin.
Oy. Aa. Supportumu tutun. Aa kalem varmış da bizim oyunda.
<laughs> Bizim yanımızda birisi vardı ama oyundan silindi sanki.
<laughs> Geldim.
Benim de manam bitti. Beni de silecekler bu dünyada.
Geldim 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 geldim. Tut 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 tut. Tuttum tuttum. Tuttum. Tuttum onu da tutacağım tutacağım. Tuttum tuttum tuttum.
Urgot öldün kardeşim, görüşürüz.
Sen de öldün galiba. Bırakacağım. <laughs>
Bilerek tankladım, sakin ol.
Şimdi alayım. Şimdi alayım. Şuna da bir tane. Kimi tuttun lan?
Bunu.
He. Buraya şunu koyayım da.
Adam bir de kafama çarp atıyor ya. Allah'ını seversen o çarp beni bozar mı ya?
<laughs> Şu da değil mi o? Vurdum. Ne alsam ne alsam. Ebediye rushlayayım mı direkt?
Sen daha ilk itemini bitirmemişsin ki.
He. Daha bitirmeden vuruyor bu kadar. Karakter bozuk.
Yok be. Jhin oynaması zor yine.
Yine oynaması zor mu?
Zor.
Yo. Dört tane vuruş atıyorsun sadece. Mermi sayısı az ya. 5 olaydı iyiydi.
Mermi sayısıyla alakası olduğunu düşünmüyorum. Bence gerçekten Jhin oynaması zor. Çünkü kaçış yeteneği de yok.
Yo var. Var lan nasıl yok?
Neyle kaçıyorsun? R ile mi?
Yo. Vuruyorsun kaçıyor. <laughs> Vuruyorsun kaçıyor.
Tuttum.
Sizin işiniz de zor kardeş. Bu kadar.
Bak adamı uzaktan yardım ettim. Bak bak. Şuradan son perde açılır. Oy. <laughs> Son, sonuncuyu beklettim.
Düz vuruş atarak öldürdüm. Vurabilseydim ki sende kalırdı aslında.
Ay. Bir tanesine vursana.
Bak şu Ezreal ölür mü ki?
Ha, öldü. Aa, ölmedi. Ha, ona da vurayım.
Öldü öldü. Ezreal da öldü.
Ona da vurayım. Aa, o nasıl öldü?
Ezreal şeyi RS'de ya, o yüzden öldü.
It's well played.
GG. Güzel bir maçtı.
It's all about humanity. About humanity.